Avrupa defteri erken kapandı ama Konyaspor lige fırtına gibi başladı. Hatay maçından da bir sıfır galip ayrılan Yeşil Beyazlılar on dört puana yükseldi. Taraftarlar büyük sevinç yaşıyor.
Eskişehir bize uğurlu. Her maçımızı yeniyoruz burada. İnşallah hep üstüne oynayacağız, şampiyon olacağız.
altı maçta dört galibiyet iki beraberlik kaldı, kalesinde hiç gol görmedi. Konyaspor altıncı hafta itibariyle on dört puana ulaştı, en iyi sezon başlangıcını yaptı.
altı haftada hiç gol yemedik. İkincisi Konyaspor tarihinde altıncı haftada on dört puanla ilk defa öne geçtik. Bu rekorlarla gayet güzel bir sezon geçiriyoruz. Eskişehir'de inşallah kazasız belasız bu serüveni atlattık. Bundan sonra evimizde gayet güzel, huzurlu bir şekilde daha başarılara diyorum.
Kütahya'dan geldik biz. Tabii Konya'daki arkadaşlar için, bizler için zor ama biz Kütahya'da olunca buraya alınması hoş oldu. Sağ olsun takımımız da gayet güzel gidiyor.
Zemin çalışmaları nedeniyle Konyaspor'un iç saha maçları Eskişehir'de oynandı. Taraftarlar tribünleri boş bırakmadı, hatta Eskişehirliler bile yeşil beyazlı formalarla maça gitti.
Güzel bir tablo var bir tarafta.
sekiz yaşında e, Eskişehir'deyiz. Konya'yla hiçbir bağımız yok. Ama geçen seneden beri Konyaspor'u tutuyor. Yani biz de bir anlam veremedik. Çok ilginç yani.
Kendisine soralım o zaman. Bu sevgi nereden geliyor?
Ee, Konya'yı sevdiğim için.
Yeni sezon için yeni bir kadro kuruldu. Futbolcuların birbirleriyle yakaladığı uyum gelişince daha güzel maçlar izleyeceğiz.
Çok iyi mücadele ettik. E, taktik e, disiplinden hiç kopmadık. E, bazen e, iyi oyun maç kazandırır, bazen de çok iyi mücadele maç kazandırır. Bugün çok iyi mücadele ettik e, ve gol yemeden altıncı maçımızı oynadık. İnşallah böyle devam eder.
Takım olarak da tabii ki çok iyi bir uyumumuz var. Kim oynarsa oynasın herkes mutlu. Ee, tek bir hedefimiz var. Yani bu sene inşallah geçen sene yaratmayacak bir başarı yakalamak istiyoruz.
Anadolu Kartalı'nın Eskişehir serüveni sona erdi. İç saha maçları artık Konya'da oynanacak.
Bizleri üç maç boyunca burada ağırladılar. Ev sahipliği yaptılar. Bu noktada en kalbi şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah daha önce belirtmiş olduğumuz gibi Ümraniyespor maçıyla birlikte de evimizde bir aksilik çıkmadığı takdirde maçlarımızı oynamaya başlayacağız.
Bir detay daha paylaşalım. Konyaspor geçen sezon namağlup giderken dokuzuncu haftada Galatasaray'a mağlup olmuştu. Yeşil Beyazlılar Galatasaray'la bu kez yedinci haftada karşılaşacak. Hedef İstanbul'dan üç puanla dönmek.
Tabii ki iyi takım savunması yapalım, iyi mücadele edelim, kompakt duralım, doğru pozisyon alalım. Bunları sürekli çalışıyoruz ve hatırlatıyorum ama e, puan olarak söylediklerinin içerisinde en değerlisi e, Lige iyi başlamak, puanlarla başlamak son derece önemli. Bundan dolayı mutluyuz. Önümüzdeki maçlara yarın itibariyle Galatasaray maçının hazırlıklarına başlayacağız. Hatayspor'a da kalan süreç için başarılar diliyorum.